Anne! Ya bırak! Bırak be, manyak mısın? Bırak! Ya abi bir şey yapsana! Ya abi!
Ne bakıyorsun öyle salak salak, gelsene!
Ruslar benim bebeğime bir şey yapsın, seni o zaman göreceğim. Anne! Vallahi kocam nereye giderse ben de oraya giderim dermişim.
Uykusuzum ama mutluyum çünkü setteyim.
Ben gider miyim ileri?
Oo gelin hanım, makyajınızı beğendiniz mi?